Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gonca. Bugün Temmuz'un yedisi. Ee, güneşli ve e, böyle yani esintili, rüzgarlı, arada kapanan bir havaya uyandım. Ee, biraz da rahatsızım, hiç halim yok. Kendimi çok iyi hissetmiyorum bugün. Böyle bir günlük bir vlog yapayım dedim. Neler yapıyorum gibi paylaşmak istedim sizlerle. Umarım sizler de beni izlemekten e, zevk alıyorsunuzdur, mutlu oluyorsunuzdur. E, tabii daha güzel videolarla inşallah e, paylaşırım sizlerle. Güzel günler geçiririz. Şimdi e, bir yandan telefonumun şarjı yok. E, onu şarja takıp sizlerle bakalım neler yapacağız. Zaten e, yarın da Kurban Bayramı arifesi. Ee, yarın kayınvalideme gideceğim. Bayram birinci günü orada geçireceğim. Ee, üçün, ikinci günü büyük ihtimalle babama gideceğim. Üçüncü günü ablama gideceğim ve sonra eve dönüş olacak. Biliyorsunuz ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul Avrupa yakasında. Ee, tabii ki ailemiz Asya'da, Asya karşı tarafta. Ee, onları ziyarete gideceğiz bayramda. Ben yarın yola çıkacağım. Tabii ki yola çıkarken ben feribotla falan gidiyorum. Oraları sizlerle paylaşacağım, bir vlog yapacağım. Ee, güzel bir gün. Bakalım başlasın. Biraz kendime bakım yapacağım. Ee, Arda yıkanacak, koklanacak, paklanacak, kıyafetler, çantalar hazırlanacak. Biraz işimiz var ama güzel olacak. Şimdi bu vlogda sizlerle mesela ben ne yapıyorum, ne ediyorum gün içerisinde onu paylaşmak istedim. Şu an bugün evdeyim, bir yere çık bir yere çıkmıyorum. Ee, biraz da rahatsızım zaten. O yüzden bunu sizlerle paylaşalım. Güzel vakitimiz olsun inşallah. Dant.
Şu anda size bir şey söylemek istiyorum. Evet, yatak odasını topladım, süpürge tuttum, yatağın üstünü düzelttim. Bu kadar günlük işim. Ne oldu biliyor musunuz? Sabah Arda yumurtalı ekmek istedi. Ben de yumurtalı ekmek yaptım ve lezzetliydi gerçekten. Ee, fakat ev tamamen yumurtalı ekmek kokuyor. Ne yapacağım ben ya? <laughs> Biraz camları açayım, süpürdükten sonra koku çıkar diye düşünüyorum. Bir öneriniz varsa da yorumlara bekliyorum tabii ki bununla ilgili. Şimdi Arda'nın odasını toplayalım. Devam edelim. Durmak yok.
Evet, şimdi mutfağımızı da toparlayalım. Ve artık bitsin gerçekten.
Yani.
Elim kolum kalkmıyor. Artık bitirmek istiyorum. Tripodumuzu da aldık. Sizi şuraya sabitleyeceğim. Mutfağı da toplayacağım. Dinlenmek istiyorum. Bu arada bu e, günlük temizlik vlogumu paylaştıktan sonra size şeyi paylaşacağım. Mesela ben e, yarın gideceğim bayram için karşı tarafa, Asya tarafına. E, çanta hazırlarken, hazırlanırken işte saçımı falan düzleştireceğim. Onu sizlerle paylaşacağım. Bilginize takipte kalın. Üzgün bir şekilde başlıyoruz mutfağımızı temizlemeye hadi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İnşallah oraları dağıtmıyorsun. Gelirsen döverim seni. Evet, bu videomun da sonuna geldim güzel arkadaşlarım. Biliyorum size çok enerji saçmamış olabilirim. Çünkü benim enerjim de yok. Biraz rahatsızım. O yüzden e, bu videoda çok fazla konuşmadım. E, genelde evle uğraştım. Yani evde işte günlük bir temizlik, yani bir süpürge tuttum o kadar. Mutfağı topladım. Tamam, zaten evim temiz. Zaten bayramda evde olmayacağım. Aslında biliyorsunuz ki bayram temizliğimi de zaten yeterince yaptım. Ee, o yüzden size böyle biraz hızlı, biraz müzikli, biraz konuşmalı bir vlog hazırladım. Lütfen e, yorumlarınızı, beğenilerinizi ve e, abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Beni seven, sevmeyen herkesi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden e, Kurban Bayramınız kutlu olsun. Güzel sevdiklerinizle nice bayramlarınız olsun. Huzurlu bayramlarınız olsun. Bol bereketli eviniz olsun, misafirleriniz olsun. Güzel gülen yüzünüz suratınızdan eksik olmasın.
Hayat herkese e, şanslı bakmıyor bu dünyada. E, o yüzden şu an bulunduğunuz konumun, yediğiniz ekmeğin, yanınızda olan sevdiklerinizin kıymetini bilin. Ben de sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.